Kızlar, uzun zamandır sizinle paylaşılmayı bekleyen bir kot ceketim. Yine gerçekten unuttuğumuz ürünlerden bir tanesi. O kadar güzel bir ürün ki nasıl unuttuk bilmiyorum. Gerçekten kendime edindiğim ürünlerden bir tanesi bir jean ancak bu kadar kaliteli olabilir. Ceket gibi görünüyor olabilir ama kesinlikle mont kıvamında. Şöyle içinin peluşunu göstermeye çalışıyorum. Bu havalarda dahi kuru havalarda giyin ve çıkın. O kadar güzel, o kadar sıcak bir ürün. Yakalıdır. Önden gördüğünüz gibi metal düğmeleri mevcut. Dokusu çok güzel, rengi harika. Yine şöyle alt kısımlarını da göstermeye çalışıyorum. Üzerimdeki S beden kalıbımız rahat. Yani L bedeni bir üst bedenimizde tercih edebilir. Bunu da belirtelim. Yine de arkadaşlardan ölçü isteyebilirsiniz ama kesinlikle bu M bedeni dahi olacaktır. Cepli bir üründür. Şöyle göstermeye çalışıyorum. Arkadan da rahatlığını görüyorsunuz. Lütfen bu kalitedeki bir ürünü kaçırmayın diyorum. Çok sınırlı adetlerde elimizde. Web sitemize bu rengimiz, yani tek rengimiz ekleniyor.